Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ki doğdunuz. Yine iyi ki doğdunuz. Yine dünyaya farkındalık katmaya geldiğiniz için varlığınıza şükürler olsun. Şimdi dış kısmını konuşacak olursak iki tane yüz ifadesinin karşılıklı olduğunu görüyoruz. Ve sizin birazcık daha böyle şöyle söyleyeyim. Bakın şurayı görebiliyor musunuz? Şu yüz ifadesi, şu kısım. Oradaki ağız kısmı, yani şu kısım, bakın şu kısım birazcık daha böyle memnuniyetsiz. Yani sizin tarafınız memnuniyetsiz. Birazcık daha böyle memnun değilsiniz başınıza gelen şeylerden veya yaşadığınız şeylerden veya yaşatılan şeylerden, size yaşatılan, hak etmediğinizi düşündüğünüz bir yüz ifadesi var orada ve sinirli bir bakış var. Ama karşı taraf hiç bundan böyle üzerine alındığı bir şey yok. Bak, üzerine alındığı bir şey yok. Gayet güzel böyle gülümseyip kalp, gözünde de kalpler böyle kalpler kalpler oluşmuş. 3 var. M harfi var. 3 hafta kadar bir süre zarfında ya da bu 3 gün olabilir. 3 vakit diyelim. Hanginize hangisi hafif geliyorsa hafta, gün, ay, saat. Sizde de 2 var sizin tarafınızda da. Şu zihin, bakın şu kısımda da. Ortada da başka bir yüz ifadesi var. Yani bunları böyle toparlayacak olursak şu arada yine yüz ifadeleri var. Bana bu kadar yüz ifadesi, bu kadar ifade edilemeyen yüz ifadeleri, anlamını, yerini bulamamış ifadeler. İçinden bin bir türlü şey düşünüyorsun. Şiirler geçiyor, şarkılar geçiyor, romanlar yazıyorsun gönlünden ama hayatında bunları anlayabilecek kimse yok. Senin masumiyetini, senin içtenliğini, senin duygusallığını, senin naifliğini anlayacak kimse yok. Karşı taraf kendisi kadar anlıyor. Senin duygularını senin kadar anlamadığı için ve bir oğlak olarak büyük ihtimalle anlatsan dahi anlaşılamamıştır. Anlatmamış da olabilirsin. Anlamadan anlasın istemişsindir. Çünkü aşk sana göre karşıdakine tane tane bir şeyleri anlatarak aşık etmek değil. Aşk kalpten kalbe giden bir yoldan oluşuyor sana göre. Yani diyorsun ki kalpten bir bakışla anlaşalım. O benim ruhumu hissetsin, ne düşündüğümü hissetsin. Gözlerimin içine baktığı zaman benim ne demek istediğimi anlasın. Ama hayatta bazı insanlar, özellikle de Karşına çıkan imtihanlı bir ilişki ise, sıkıntılı bir ilişki ise bunu beklemen sana zaman kaybı gibi görünüyor. İçinden belki aklından geçen, yani mantıklı olan şeyi yapamadığını görüyorum. Bakın mantık devre dışı kalmış. Yani şu an mantık, evet mantık seni yönlendirirse çok daha karlı çıkacağa benziyorsun ama mantığını da devreye sokamamışsın. Biraz askıda kalmış. Şu M harfine geçelim. 3 vakittir M harfinden etkilenen karşı taraf. Ayaklanmış. Bak kuşları görüyor musun? Şey derler. Leyleği havada gördüm derler ya. Böyle karşıdaki böyle kalkmış kaçmış gidiyor. 7 rakamı var. 6, 0, 4 var pardon. Yani o kadar kafası karışık ki karşı tarafın rakamlar, gitmek, kalmak, saçma sapan karışık karışık şeyler. Kalp var, sonra dalga geçme var. Yani net olamayan bir kişi var. Karşıdakinin net olamayışı da seni anlamsız bir yolculuğa sürükleyebilir. O yüzden bu videoyu bir uyarı olarak algılıyorsanız, her gününüz düşünmelerle ve uzun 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 düşünmelerle geçiyorsa daha ne kadar uzun uzun geçecek bu düşünmeler. Artık mantıklı kararın verilmesi gerektiği bir noktadasın hayatında, ilişkiler, iş veya kendinle ilgili her şeyde. Kilondan, sağlığından, ruhundan, psikolojinden, neden rahatsız isen, neyi değiştirmek, dönüştürmek istiyorsan artık bir karar sürecindesin sevgili Oğlak. Dış kısım beni daha bir saat konuşturur. Evet, tabağımız yine kurumuş. Ya benim için tabağın ya da fincanın kurumuş olmasının bir anlamı, yani anlamını değiştirmediğini biliyorsunuz. Zaten burada şekilleri ben siz sembolik olarak görün diye gösteriyorum. Tamamen kalben konuşulan bir durumdur bu. Şekillerle birazcık daha onaylıyorsun, tasdikliyorsun. Elinde bir ispatın olmuş oluyor. Evet. Bak üzerinde iki tane böyle şu iki kısmı görüyor musun? İki kişinin gölgesi var. Gölgeler, zihnin gölgelerle dolmuş. Hayatındaki insanların zihinleri siyahlıklar, gölgeliklerle dolmuş. Böyle kara bulutlar odanızda, evinizde, huzurunuzda veya mutluluğunuzda bir dolaşmış, bir geçmiş o kara bulutlar. Ne olduğunu anlayamamış olabilirsin. Bak evli olmamış olabilirsin, bekar olmuş olabilirsin şu an ya da evlisindir. Bak şu gözyaşlarını görüyor musun? Şuradaki bak. Şuradan gözden akan o kara bulutların üzerine doğru. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Büyük ihtimalle şöyle yapın. Yani şöyle bir çalışma yapın hemen. Eğer ilişkinizle aranız, hani eşinizle ya da partnerinizle ya da aile fertlerinden herhangi biriyle o an aklınıza hiçbir şey gelmiyorsa, ilişkiniz bozuksa, kavgalıysanız, ayrılmayı düşünüyorsanız hemen bu kime ait yapın, olur mu? Hemen ilişkinle ilgili hemen etrafındaki bariyerleri indir. Yerin derinliklerine bir gönder dubaları. Hani böyle arabaların yollara konulan dubalar var ya önlerine şey işte bu park yerlerinde falan. Orada o sizin etrafınızda bir sürü dubalar var. Bu dubalar çevrenizdeki tanıdık tanımadık herkesin bakış açılarıdır. Herkesin bakış açılarını bir yerin dibine gönderin ve nazar değmiş olan ilişkinizin, ilişkilerinizin etkisinin kime ait olduğunu sorun. Kime ait, kime ait, kime ait, bu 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 kime ait. Ve sonrasında yavaş yavaş arındığınızı, karşınıza birileri çıkabilir. Hemen şey söyleyin. Farkındalık ve bilinç ekleyip sahiplerine gönderiyorum. Sahiplerine gönderiyorum. Onlar zarar görmeyecek, emin olun. Sadece bu nazarın ne olduğunu anlamaya çalıştığınızı hissettim. Ne olduğunu, üzerinizdeki kara bulut mudur yoksa karşınızdaki kişi mi kötüdür diye algılamıyorsunuz. Bir işinize nazar değmiş olabilir, bakışınıza değmiş olabilir, konuşmalarınıza değmiş olabilir, kıyafetlerinizi, duruşunuza, tarzınıza, gülüşünüze, dişlerinize, saçlarınıza, enerjinize, ses tonunuza, her şeye nazar değebilir. Şimdi üzerime şöyle alınmak istemiyorum. Hatırlarsanız yıllar önce böyle sesim bile kısılmıştı. Hatırlıyor musunuz? Sesim çıkmıyordu hatta. Yani insanlar yetenekli oldukları veya işte başkasına göre yetenekli oldukları, bize yetenek gelmiyor. Mesela diyelim ki benim gözlerim güzeldir ama ben bunu anlamıyorumdur biri söyleyene kadar, tamam, bilmiyorsundur. Biri söyleyince sonra böyle bakarsın, aa gözlerim güzel benim aslında. Sana göre normaldir ama karşıdaki ta ki bunu büyütüp gözüne kestirene kadar. Felfecir okuyan gözleri, ah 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 o nazar eden, kendisi çalışmayan, çabalamayan, yiyip içip oturup yatan ama başkalarının çalışkanlıklarını konu edinen ah o zavallı insancıklar. Onların nazarı değmiş size. O kara bulutları üzerinizden atmak için tabii ki öncelikle dini inancınız neyse onun gerekliliklerini yapın. Ardından da meditasyon ve arınma çalışmalarını çok tavsiye ediyorum lütfen. Kara bulutları bir atlayalım, şu tarafa geçelim. Evet, bugün fincanımız bakın dolu dolu ve bayağı bakın konuşmalar, netleştirmeler, iki kişinin net konuşmaları, ilişkinin bir türlü ya da konuşmaların bir türlü sonuca varamadığı, aslında kafalarda sonuca varmış ama böyle neye dökülememiş derler, resmiyete dökülememiş bir ilişkiler. Yani illaki boşanmış olmaktan bahsetmiyorum, boşanacak olmaktan.
Bir arkadaşlık ilişkisi de bitmeyene kadar karşılıklı işte arkadaşlığımız bitmiştir, hadi sen yoluna ben yoluma demeyene kadar bu da aslında sözlü bir dile dökmektir, resmiyete dökmektir. Karşılıklı anlaşmadır bu. O yüzden arkadaşlıklarınızla ilgili, ilişkilerinizle ilgili, <laughs> yalnız cümleye bakın, ilişkiliklerinizle ilgili, <laughs> çok güzel Türkçe konuşurum. İlişkilerinizle ilgili ve arkadaşlıklarınızla ilgili ve sosyal ilişkilerinizle ilgili bitirmek istediğiniz ve bunu konuşarak bitirmek istediğiniz birçok şeyle karşılaşacağınız görünüyor. Çünkü karşılıklı konuşmalar var. İfadeler onu gösteriyor. Eğer ola ki birileri size neden, neden, neden diye sorarsa yine kandırılma yoluna gitmeyin. Bitirecekseniz size hayrı dokunmayan, her gün size acı çektiren bir komşunuz mu var? Her gün sizi ruhunuzu sıkan, sık boğaz eden arkadaşlıklarınız mı var? Defolup gitsinler. Tamam mı? Bu kadar net konuşuyorum. Her gün ona konuşmaya ihtiyacı mı hissediyorsun telefonda? Ya olsun, 10 tane özelliği iyi, 2 tanesi kötü, bir şey olmaz, bu arkadaşım iyidir. Ama sen onunla her konuştuğunda kalbin sıkışıyor, nefesin kesiliyor. Ve telefonu kapattıktan sonra veya onunla görüşmeyi bitirip evine döndükten sonra Allah'ım diyorsun, nefret ediyorum ya. Kendimden de nefret ediyorum. O insandan da nefret ediyorum. Neden ben bu kadar aptalım, bu insanla neden görüşüyorum diye kendine kızıyor isen şayet, emin ol o ilişki çoktan bitmesi gereken bir ilişkidir. Bakın, evlilik ilişkileri adına yorum yapmıyorum. Evlilik iki kişinin arasında olan özel ve çok hakikaten karışılmaması gereken bir ilişkidir. Bir mercidir. <laughs> O yüzden ben burada birazcık daha sizi sıkan, boğan, <laughs> ay hatta var ya nefes, yani o kadar hissettim ki gönlüm sıkıştı. Hayır olsun inşallah. Böyle oradaki ilişkilerin konuşması vallahi beni çok yordu. Hemen çevireceğim. Sıkıntıya girdim. Ay neyse. İptal, iptal, iptal değil mi? Bakış açısı, ilginç bakış açısı. Evet. Bakın burada da rakamlar ve yüz ifadeleri ve aynı zamanda uyarılarla dolu. Aslında aşkın geleceğini böyle kalbinizde, aşkınızda bir sıkıntı varsa ilişkinizde iyileşmeler olacağına dair bakın orada mesajlar ve müjdeler hissettim. Direkt bakın o olumsuzluğu iptal ettim. Kestim aramdaki bağ ve buraya odaklandığım zaman direkt müjdeler, aşk, sevgi, ancak böyle şartlar var orada bak üst üste üst üste konulmuş şartlar ve sen bu şartları belki de çok şey buluyorsun, saçma, ilişkide, aşkta şart olmaz diye düşünüyor olabilirsin. Aslında görünmeyen şartlar vardır. Bilmediğimiz, dile getirmediğimiz karşılıklı şartlar. Sen bana iyi ol, ben de sana iyi olurum. İçten söyleriz bunu. Aslında dile dökmeyiz ama bazen de dile de dökülür.
Sen bana bunu yaptın, ben de sana ondan bunu söyledim. Sen bana böyle davrandın, ben seninle konuşmuyorum. Aslında bakın bunlar da anlaşmadır, tamam mı? O yüzden partneriniz ya da çevrenizdekiler size şartlar, şurtlar sunuyor ise siz de artık taşlarınızı ne derler, nelerinizi ona göre oynayın derler. Ne kadar güzel bir örnek. <laughs> Geçen kardeşimle konuşuyorum. Abla diyor, Allah'ını seversen bir şey anlatacaksın diyor. Bir tane konuyu belirle bari kendinin, yani o hikayeyi bir doğru düzgün öğren diyor. Oradan bir tane kelime söylüyorsun, buradan bir tane bir şey. Diyor ki ben anlamadım ne diyorsun. Dedim takipçim olsaydın anlardın beni. <laughs> Takipçilerim bile beni daha iyi tanıyor falan dedim. Güldük biraz. Şimdi evet. Aslında takipçi de demek istemem. Hepimiz artık arkadaşız, dostuz. Sağ olun, varlığınız için teşekkür ediyorum Rabbime. Evet, bu kısmı da böyle söyleyeyim. Birazcık şartlı şurtlu bir ilişki istemiyorsunuz. Biz bir daha burayı konuşmuş muyduk? Evet, konuşmuştuk. Hayır olsun. Esnedikçe esnedik. Uykum da yok. Gayet iyiyim. Uykumu da aldım. Sadece fincanın enerjisi bunu yaptırıyor. Evet, tabağa geçelim. Çok kararsızsınız. Bir yolculuk için çok kararsızsınız. Bir yere gitmek, alakasız bir yer. Mesela işte diyelim ki belli bir yere gidilecek bir zaman diliminde ama siz oraya gitmek istemiyorsunuz. Başka bir yere gitmek istiyorsunuz. Onun da doğru olup olmadığına karar veremiyorsunuz diyebilirim. Burada da biraz kararsızlık var. Dün cesaret yoktu. Bugün kararsızlık var. Evet sevgili oğlaklar, kararsızlığınız, birazcık da insanların bir şeyleri size koşullu sunması sizi çok sinirlendirebilir. Fincanın enerjisiyle konuşuyorum. İnsan ilişkileri üzerine çok düşünmemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü insanoğlu çözülemeyen, çözülmesi için milyonlarca yıl gereken, aslında çok da kolay çözülebilecek tarafları olan, bakın ne kadar büyük bir tezat görüyor musunuz? Hem çözülebiliyor hem çözülemiyor. Hem anlıyorsun hem anlayamıyorsun. Çünkü sen kendine göre, sen kendine kadar karşıdakini anlayabilirsin. Sen anlamak istediğin kadar karşıdakinin sözlerini anlayabilirsin. Ben sana A derim, sen dersin ki A, acaba bana A'yı ne demek istedi? Tamam mı? O yüzden A'yı söylerken ne demek istedi dersin. O yüzden hiç böyle karşıdakini çözmeye çalışmak gibi bir gaflete düşmeyin. O bana bunu mu demek istedi? Bu bana bunu mu sokmak, laf mı sokmak istedi? Ha tamam. O kendince yapsın dursun. Sen önüne bak, geleceğine bak, hayatını değiştirip dönüştürüp kendini hazırlamaya bak geleceğe. Çünkü zaman kaybı sana ömründen birilerinin seni üzmesine boşu boşuna vakit harcamaktan başka bir şeye yaramaz.
Kendine iyi bak. Sizleri ne kadar çok sevdiğimi, ne kadar çok değer verdiğimi biliyorsunuz. O yüzden siz de kendinize değer verin. Hoşça kalın.